Merhaba arkadaşlar, Survival Gamer'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizler Survival Games'in yedinci bölümüyle beraberim. Ee, nasılsın? Ha, yanımda Eren var. Nasılsın Eren?
İyi.
Tamam. Altta bir tane adam var la. Hiçbir şey alamadım her zamanki gibi. Kaç kanka.
Ben de alamadım.
Stone var lan bir tane.
Ben bir şeyler alabildim. Aldım yani. Onu söyleyeyim.
Bir tane ev buldum kapalı. Ah. Şöyle kaç.
Bana geliyorlar ya.
Kanka kaç.
Öldüm ya.
Oğlum ne çabuk ölüyorsun sen de ya, yeter. Kaç lira yalnız bırakıyorsun beni.
Kanka ben direkt ortaya
Allah Allah.
Ortaya yedim de direkt öleceğim.
Altın elma buldum ben. Vuracak bir şey, bir de set lazım. <laughs> Çok şey mi istiyorum? He Eren? Çok şey mi istiyorum kanka?
Evet, evet çok şey istiyorsun.
Biliyorum. Şurada bu mu var la?
Yok ya, bu değil o.
Açık bırakılmış hata gibi.
Aynen lan. Şey çıktı.
Burada sandık yok mudur be? Sandık. Tam sandık yok, sandık.
Emirhan.
Ha?
Burası burası buranın harita dışı.
Harita dışı. <laughs> Abi.
Harita dışı. Kapıda deathmatch'e de kalabilir. Her şeye kalabilir.
Ka Aga videonun başlığını buldum.
<laughs> Haritaya çık. Harita dışına çık.
Saklanarak deathmatch kazanma. <laughs> Dur lan bak, ekstra saklanıyorum kanka.
Kanka hareketten çıkacak bir yer de yok ha ileride.
Kırılıyor, blok kırılıyor.
Lan
<laughs>
nasıl blok oluyor lan? Ha doğru.
Çimen kırılıyormuş ya.
Arkadan blok mu oluyor?
Yok, çimen kırılıyormuş, ben tahtada kırılıyor sandım, ben gaza geldim lan.
Kanka ileride bir tane daha var böyle küçük. Küçük daha var.
Boş ver kanka. Ben böyle kanka bunu challenge'a dönüştürelim mi?
Nasıl dönüştürürüz ki?
Ben kaç sandık açtım? İki sandık açtım. O olmaz. Saklanarak oyunu kazanma challenge.
Yani ben saklanırım buraya. Kazanırım da.
Kazanır mıyız kanka? üç kişiyle beraber deathmatch'e kalacağız.
Kanka bir tane yukarıda bir yer var, tamam mı?
Ha.
Ama buraya giremezsin. İşte iki tane Ender Chest var. A- aynı yerde.
Aynen. Nerede tam?
Kanka dur bakayım yerine.
Girdim mi? Ama haritanın içinde biraz kalıyor.
Ha, o zaman gitmem haritanın içiyse.
Zaten giremezsin. Camlar kırılıyor mu acaba?
Yok kanka onlar kırılmıyor. Ben şu an saklanarak oyunu kazanıyorum ya, ne güzel.
Ben onları
<laughs> Tın tırırın tın tın. Varsam bir şey diyeyim mi? İki çakmak taşım bir altın elmam var. Oyunu asla alamam. Sponsor olsana. Tahta balta sponsoru.
bir ay olayım mı? Ya olabilir.
Yok, tahta balta o, tahta balta.
Kanka olamıyorum ki.
Niye?
Çünkü coin'im yetmiyor.
Ne olabiliyorsun?
Coin var. Hiçbir şey.
Kaç coin'in var?
yirmi yedi. yirmi yedi.
Ay ya.
Zaten yetmişten elliden mi ne başlıyor coin?
Günlük coin'ini aldın mı sen?
İşte yirmi yedi coin.
Günlük coin yüz.
Bilmiyorum ki, hayır almadım.
Tamam. Tabii.
Nasıl alınıyor ki? Ben server'a ilk defa giriyorum.
Boş ver kanka. Aha.
Ben şu an camların sonuna ulaştım.
Şu an beni asla bulamazlar. Böyle saklandım ben.
Kimse birbirini öldürmüyor ki şu an.
Adamlar ne yapıyor? Ne haber? Takım var mı? Bunları bir söylesen kanka.
Gel ben ha şey söyleyeyim mi yerime? Ben
Yerini değil kanka, adamlar takım mı, setleri ne?
Kanka birinci seti demir seti.
Ha, başka.
Demir kılıcı ne var?
<sighs>
Başka bakayım.
Ödüm koptu.
Birinin şey, şey var.
Şu an var ya, videoyu izleyen insanlar bana sövüyor.
Kanka hepsi demir. Demir ya.
Kanka videoyu izle...
Sadece biri şey zincir.
Sana bir şey diyeyim, videoyu izleyen insanlar bana sövdü.
Evet.
Kanka yere düştüm, yarım kalbim kaldı. Ağaca tekrar çıkıyorum. <laughs> Pardon arkadaşlar ya.
Ben şu an camlar.
Ben bu kısımları hızlandırırım be kanka. Çok sıkıcı oluyor.
Ne? Evet.
Hop. Allah. Allah. Kanka yarım kalbim kaldı lan.
Ben şu an camlardayım. Ne güzel geziyorum. En üstte.
Lan bir daha düşüyordum, bir daha düşüyordum.
Biraz düşersen bulursun.
Oo, adamlar yirmi beş gün ban yedi lan. Deathmatch'e kaldım. Arkadaşlar şu anda e, iki kişi banlandı ve ben deathmatch'e kaldım. Bu benim için çok güzel bir haber. Kanka
Ama adamlar şeydi.
kıl payı kurtuldum lan.
Kanka demir. Adamlar demir.
Kanka onlar V S atsın, ben böyle aradan kıytırım. Dur altı yazayım. Acıyın bana. İtem yok. İtem yok. Saklandım. Sadece acıyın. Sonra V S atak.
<laughs>
Kabul ederler mi sence?
Bence etmezler.
Altın elmayı yiyeyim mi? Görmesinler, gördükleri anda alırlar. Ha?
Hayır, deathmatch başladığında direkt ye.
Yedim bile. Ah, abi tem.
Kanka.
Abi tim.
Kanka adam da ben alabilir miyim?
A S video. <laughs> Abi da Allah'ın adını aldım da ama. Kaçacağım direkt.
Dal ona diyor. Seni adam yemeyin diyor.
İtem yok lan, item yok oğlum. Saklanarak kazanmayı deneyeceğim. Kazandım. <laughs>
Oyun nasıl öldü lan? Oyun nasıl öldü?
Arkadaşlar oyunu kazandım. Abi.
Aynı anda mı öldü? Aynı anda mı öldü?
Aynı anda öldüler.
Aynı anda nasıl öldüler lan bunlar?
Arkadaşlar. Bilmiyorum.
Gel tekrar.
Ee, arkadaşlar dur.
Gel gel.
Videoyu bitireyim dur. Arkadaşlar saklanarak oyunu kazanma challenge tamamladık. Eren ne düşünüyorsun?
Güzel düşünüyorum.
<laughs> Ya oğlum ya. <laughs> Espri yapma. Evet arkadaşlar, böyle daha fazla challenge'ın gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı ve Eren'e dislike atmayı unutmayın. <laughs> Şaka.
YouTube yok, o yüzden atamazsınız.
Aynen. Pardon. Ee, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Bye bye Eren.
Bay bay.
Öyle değil kanka. Bye bye.
<laughs> Bay bay.
Goodbye.